Herkese merhaba. Bugün arkadaşım Tuncay Gülcü ile beraber mutfaktayız. Antalya ve çevresinin böyle yerel malzemelerini kullanarak güzel birkaç şey hazırlayacağız sizler için. Öncelikle malzemelerimizden bir tanesi çocukluğumuzun bizler için tirmis. Tirmis fava yapacağız. Tarhana kaplamalı bir hamsi yapacağız. Tarhanamız Yelten'den, Korkuteli'nin Yelten köyünden. O tarhanayı kullanacağız. Aynı zamanda Yelten tarhanası ve Manavgat'ın ekşi ve koca tarhanaları, bir de Gömbe tarhanası Slow Food'un Ark of Taste listesine girmiş bulunuyor. Bu bir nevi coğrafi işaret gibi. Slow Food Biyoçeşitlilik Vakfı tarafından kurulan bir, yapılan bir projeye dahil olmuş durumda bu tarhanalar. Evet, Tuncay'la beraber şimdi malzemelere bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz görelim bakalım.
Şimdi tirmis normalde çerez olarak tükettiğimiz bir şey. Tirmisten herhangi bir şekilde yemek yapılmıyor. En fazla salata yapılıyor.
Evet.
Ama burada bu da bir baklanın bir türü diyerekten daha önce bir fava yapmıştım. Çok da beğenildi. Artık yapıyoruz organizasyonlarda bazen.
Valla çok da nefis oluyor. Benim daha önce tatma şansım olmuştu.
Aynen.
Çok lezzetli. İtalya'da falan mesela sebze reyonunda böyle bunu lupini adıyla görebilirsiniz. Vakumlanmış şekilde paketlerde satılıyor Avrupa'da ama dediği gibi salatadan başka bir şey kullanılmıyor genel olarak. Ama Tuncay yine yerel malzemeleri yaratıcı bir şekilde kullanan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Çok güzel bir boyut getirdi tirmise de. Şimdi tarhana paneli hamsinin yanında da böyle avokadolu bir sos yapacağız. Ben avokadoları soymaya başlayayım.
Ben de tirmise başlayayım. Şimdi malzemelerimizi bir şey yapalım. Soğanımız var. Soğanı kavuracağız. Havuç koyacağız. Kıvam vermesi için biraz patates koyacağız. Ve kereviz sapı koyacağız. Birazcık da vergi var. Beyaz vergi.
<laughs> Beyaz vergi.
Defa. Evet.
Beyaz üzüm vergisi.
Daha önceden soğanları doğramıştım. Onları koyuyorum. Havucu da soymuştum. Bunu da hazır ediyorum. Bu defa soğanla havucu aynı anda koyuyorum. Daha sonraki süreçte baharatlama sürecinde muskat var. Biraz muskat rendeleyeceğiz. Tuzumuz, karabiberimiz olacak. Limonumuz var aynı şekilde. Ve en son üstüne de dereotuyla kırmızı soğan yapacağız. Böyle. Sen de avokadoyu soyuyorsun.
Ben de avokadoları hazırlıyorum. Bunu da böyle
Guacamole.
guacamole gibi, bir türlü tek seferde dilim dönmüyor. Öyle bir sos yapacağız. Hamsileri böyle bana bana yiyeceğiz.
Patatesleri de koymaya başlıyoruz. Böyle kesip.
Tuncay bu yeterli mi? Bir tane daha yoksa.
Yeter
Tamam.
Kereviz sapı aynı şekilde. Onlar da kavruluyorlar.
Biz bugün avokadoları çatalla ezmeyi tercih ettik. Çünkü biraz böyle dişe gelir istiyoruz. Biraz pütürüklü kalsın istedik. Ama siz daha kremamsı, böyle ipek gibi bir avokado isterseniz blenderdan geçirebilirsiniz tabii.
Sebzelerimiz kavruldu. Daha önceden kabuğunu soyduk tirmisin. Vakit harcamayalım diye.
Göster istersen böyle Güzel sarı.
Şöyle göstereyim.
Mısır sanıyorlar genelde. Mısır değil, acı bakla.
Şimdi tirmisleri de atıyoruz içine. Biraz da tirmisle kavuracağız. Tirmis taneleri birazcık sert, kolay ezilmeyen bir baklagil türü. O yüzden favasını yaparken özellikle güçlü bir motora sahip bir blenderınızın olması lazım. Birincisi, ikincisi de kabuklarını önceden soymanız lazım. Eğer kabuğunu soymazsanız ağzınıza o kabuklar pütür pütür gelir. Hoş olmaz.
Peki sana bir şey soracağım. Çocukken okul çıkışında aldığın tirmisleri yerken de bundan güzel fava olur diyor muydun Tuncay?
Yok, orada öyle bir kafam yoktu.
<laughs> Ne zaman gelişti bu kafa?
İşte birkaç sene, bir sene, 1,5 sene önce gelişti.
Ne zaman bu yola girdi? İyi, süper.
Evet. Tirmis de kavruluyor. O arada vergimizi verelim. Evet. Suyunu ekleyelim. Üstünü örtecek kadar bir su koyuyoruz. Çok değil. İçindeki sebzeler yumuşayana kadar da bunu pişireceğiz.
Limonunu eklerken böyle bir anda tek seferde hepsini koymak yerine azar azar eklemeyi, tadına baka baka eklemenizi tavsiye ederim. Yani böyle çok ekşi olmasın. Artık o kendi damak zevkinize göre ekşiliğini ayarlayabilirsiniz. Bunun içinde ne var şimdi? Avokadoları ezdik, zeytinyağı ekledik. Limon suyu, tuz, sarımsak. Bu kadar.
Malzemelerimiz pişti. Biraz da içinde su kaldı. Şimdi mutfak robotunu atacağız. Orada bunu püre haline getireceğiz. Biraz da zeytinyağı koyacağız o sırada. El blenderı ile bunu yapmak birazcık zor olabilir. Tirmis'in yapısından kaynaklı. Çünkü tirmis kolay ezilen bir baklagil türü değil. Yapısı biraz daha lastikiye gibi bir şey var. Şöyle dokunduğunuz zaman da hemen dağılmıyor. Nohut gibi değil, bir bakla gibi değil. O yüzden mutfak robotunuzun motor gücünün çok yüksek olması lazım. El blenderı o yüzden çare olmuyor. Daha rondo tarzı bir şeyle bunu püre haline getirebilirsiniz siz de. Şimdi biz bunu Şöyle alalım.
Peki şey yapsak mesela el blenderıyla yapacak olanlar için tirmisi ayıklayıp önceden haşlamak diye bir şey olabilir mi?
Tirmis zaten haşlanmış, hazır satılan bir baklagil olduğu için
Hani üstüne biraz daha haşlamak, el blenderıyı kullanmak için yeterli olur mu diyecek.
haşlamayla tirmis dağılmıyor. Yani öyle bir şeyi yok.
Yumuşamaz yani.
Yumuşaması yok. Ya zaten yumuşak ama onun yapısı bu olduğu için daha fazlası olmuyor.
Tamam.
O yüzden bu bir şey olarak çare değil bunun için.
O zaman her eve bir mutfak robotu. <laughs>
Ya el blender ya biraz taneli kalır ama yine olur. Yaparsanız.
Yani evet.
Neden olmasın? Evet, az önce bunu püre yaptık. Favayı.
Hı.
Şimdi içine muskat rendeliyoruz birazcık. Muskatı rendeledik. Birazcık karabiber. Çok azıcık tuz. Zeytinyağımız neredeydi?
Tabii. Zeytinyağımızı nereye koyduk? Burada. Şöyle.
Aynen.
Tam bana dur diye.
Biraz da zeytinyağı koyacağız.
İnce ince akıyor bu tabii biraz ama ev tipi zeytinyağı.
Tamam.
Tamamdır.
Okey. Şimdi bunu biraz daha karıştırıyoruz. Ondan sonra üzerine dereotu ve kırmızı soğanını hazır edeceğiz. Bu arada da balıkları pişirmeye başlıyoruz. Evet, balıklarımızı yaptık. Böyle kaseye aldım ben. Üzerine dereotu ve kırmızı soğan yapacağım. O arada hamsilerin iç kılçıklarını aldık.
Hamsilerimizi hazırladık.
Onları
Yelten tarhanasına.
yelten tarhanasına. Hani böyle evde hamsiyi mısır ununa bulayıp pişiriyorsunuz ya. O tarz bir şey tarhanaya batırıp kızgın yağa atıyoruz.
Şöyle, şöyle, şöyle banıyoruz. Güzelce buluyoruz. Koyayım yavaşça.
Aynen. Sen başla.
Şöyle, böyle böyle koyuyoruz.
Ben de
Şimdi yani bu hamsi deseniz mevsimi, tarhana deseniz yazdan hazırlandı mis gibi. Şimdi ben evde mevsimselliğe, yerelliğe her zaman önem veren birisiyim. Çevremi de bu anlamda naçizane bilinçlendirmeye çalışıyorum. Hamsi de yine mevsimin en güzel balıklarından bir tanesi. Hem de ekonomik. En başında hatırlarsanız yelten tarhanasıyla paneliyoruz demiştik. Yelten tarhanasının özelliği nohut mayasıyla yapılması ve yoğurt yerine oturak kullanılması. Süt kesiği anlamına gelen oturak diye bir malzeme var. Nohut mayası ve oturak kullanılarak yapılıyor. Yelten tarhanasının özelliği de bu.
evet. Soğanları böyle küçük küçük doğruyoruz.
Şöyle dereotuna gelsin sıra. Dereotunu da böyle ince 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 kıyıyoruz. Evet. Tavamızın üstüne kırmızı soğanları böyle serptikten sonra sıra geldi zeytinyağına. Hop. Ve
Final dokunuşu.
dereotu. Bir şey daha yapalım. Bir de limon kabuğu atalım üstüne. Farklı bir aroma versin şöyle güzel.
Tuncay'la beraberdik bugün mutfakta. Çok güzel şeyler yaptık. Bir tanesi tirmis fava. Her zaman bakladan yapılmasına alışkınız ama biz tirmisten hazırladık bu sefer. Tam mevsimin balığı hamsimiz var. Hamsiyi de tarhanayla paneledik. Avokado ile beraber servis ediyoruz kendimize. <laughs> Bakalım tadı nasıl olmuş. <laughs>
Şöyle hamsiyi alalım. Bir parça avokadoya batıralım.
Tamam. Nefis. Yani hepsini bitirebilirim ben şu an tek başıma.
Avokado çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Senin eline sağlık. Bakalım tirmis favamız nasıl? Daha önceden tatmıştım ama yine aynı. Tabii ki de muhteşem. Yani çocukluğumuzun tadını şu anda böyle meze olarak yiyor olmak, tüketiyor olmak çok keyifli. Tuncay, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok zevkli geçti. Umarım senin için de öyle olmuştur.
Aynen, güzel oldu. Her zaman.
Teşekkürler. Yani her zaman zaten biliyor olduğumuz bu ürünleri farklı şekilde değerlendirmeye çalıştık. Belki sizler için de böyle keyifli sofralar kurmanıza vesile olur bu tarifler. Denemenizi umarak şimdiden afiyet olsun diyoruz. Çok teşekkürler.